Merhaba arkadaşlar, bugün incir reçeli yapacağız. Şöyle önce balını koyayım kaynaması için. Bir, iki bardak kadar düşünüyorum. Normalde çerezlikti benim bu incirim. Ama reçel yapmayı düşünüyorum. Bir, iki, şöyle üç, hadi dört yapalım. 4, 5 bardak su koyduk. Ocağın altını yakalım. Görmüş olduğunuz incirleri doğrayacağım şimdi. Tek başıma uğraştığım için videoyla böyle biraz göstereyim. Şöyle balımız da kaynamak üzere. Kaynamakta olan balımızın içine şöyle doğramış olduğum kuru incirlerimizden koyacağım. Aldığı kadar şerbetinin. Oo, kamerası buğulandı. Şöyle bir bakalım. Biraz daha atabiliriz sanırım. Evet. Bu şekilde suyunu çektikçe kavuracağız. Suyunu çektikçe kavuracağız. 3-5 tane kaldı, onu da atabilirim bence. <clears throat> Zaten birazdan sobanın üzerine alırım, sobayı yakınca. Kaynamaya halen devam eden bir reçelim var. Karıştırıyorum. Suyunu epeyce çekti. Altını kısayım artık yavaş yavaş. Oo. Çeksin suyunu.
Normalde ben bunu yufka ekmekle, ayranla çok severim. Harika olur. Kavuracaksın tabii ya tereyağıyla da. Hanife yengecik. Bunu en çok seninle yaptık biliyor musun? Tereyağıyla kavurup yufka ekmekle yedik. Yine yiyelim. Bakın nasıl suyunu çekti. Balı maşallah. Kırmızı oldu. Çekirdekler döküldü. Şimdi ben içerisine çok az bir susamım varmış. Unutmuştum normalde. Onu normalde kavurup da koyuyorlar ama çiğden de olabiliyor. Şu şekilde. Of, dehşet. Bir tanesine bakacağım ben yumuşamış mı diye. Dehşet bir şey olmuş bu. Normalde annem yapardı reçellerimiz ama annem 4-5 yıldır hasta olduğu için, kanser hastası olduğu için artık öyle şeyleri yapsa da almıyoruz. Kendilerine göre yapıyorlar. Annemle babam. Biz de böyle ufak ufak başımızın çaresine bakıp kendimiz öğreniyoruz her şeyimizi. Çünkü ileride tek kalmak da var. Ölüm Allah'ın emri. Her şeyi öğrenmemiz lazım kimseye muhtaç olmamak için. Çok şükür annemin de büyük kızı olduğum için her şeyi öğrendim annemden. Birincisinde tutturamasam ikincisinde illaki tutturuyorum yani yaptığım şeyi. 5 dakika daha ben bu şekilde kaynatacağım bunu. <clears throat> Evet. Kavurma işlemimiz de bitti. Suyun epeyce bir çekti. Bakın balının hale geldi. Bal kalmadı gibi bir şey içinde. Ay. Şöyle bir kasede ceviz kırdım. Fazla ufalamadım. Tüm tüm olmasını istiyorum içinde. Şöyle tabağıma aldım bakın. Bu akşamki tatlım incir reçeli cevizli. Oho. Acıkırsam da kavurur yerim artık.
Şöyle hala kaynıyor. Kavanozu dolduracağım ondan. Şöyle sıcak sıcak kapattım arkadaşlar. Elimi vuramıyorum, çok sıcak. Birkaç gün sonra açarız artık. Şu tabaktaki bitince. Çünkü herkes yemiyor bundan. Sadece ben yiyorum. Afiyet olsun bana.